Merhabalar, ben Teri. YouTube kanalım olan Amethystastrotarot ile podcast'im olan Stars and Cards Chronicles by Amethyst Astro Tarot'un diğer bir ortak yayınına hoş geldiniz. Bugün konuşacağım konu Merkür gezegeninin Boğa burcuna geçiş dönemiyle ilgili olacak. İletişimin, fikirlerin, kısa mesafeli yolculukların, ticaretin, kardeşlerin gezegeni oldukça hızlı, bazen de biraz hileci olabilen Merkür, Koç burcunda zorunlu uzun bir konaklamanın ardından sabit toprak burcu Boğa burcuna geçecek. Ne zaman? 15 Mayıs tarihinde Türkiye saatiyle 20.06'da bu geçiş gerçekleşecek. Güneş 20.05'te 20 Mayıs 2024 tarihinde İkizler Burcu'na geçmeden önceki son burç değişikliği olacak aslında bu. En azından geleneksel gezegenler açısından. Yani Koç'taki dönem aslında Koç burcundaki dönem Merkür'ün Koç'ta ve ayrıca diğer öncü burçlar olan Yengeç, Terazi ve Oğlak burçlarında yaklaşık özellikle 15 derece ile 28 derece arasında yerleşimi olan kişiler için daha etkili olmuş olabilir. Neden bu 15 derece 28 dereceden bahsediyorum? Çünkü bu özellikle retro döneminin olduğu dönem, o da uzamanın yol açtığı dönem bu anlamda. O anlamda yani özellikle de gerileme döneminin, o yavaşlama döneminin, o yeniden fikirlerimizi gözden geçirme döneminin bu dereceler arasında olmasından dolayı diyorum ki bu derecelerde öncü burçlarda yerleşimleri olanlar daha fazla etkilenmiş olabilir. Ama şu noktada bu başlatılan coşkuyla, tüm enerjiyle aktarılan her şeyin bazen fikirlerimizle de kendimizi ön plana koymanın yavaşlamaya başlamasına tanık olabiliriz Merkür Boğa burcundayken. Öyle ki yani Merkür, Boğa burcundaki Merkür bu fikirleri sabitleştirmenin, daha pratik bir bakış açısıyla yaklaşmanın, bir de yolculuğu yani önümüzde bir yol varsa bunu aceleye getirmeden çok daha yavaş ve istikrarlı bir şekilde ilerlemenin zamanı olabilir Merkür Boğa burcundayken.
Boğa burcunu düşününce aklımda bir sürü fikirler yarışıyor. Neden yarışıyor? Halen çünkü bu videoyu yaparken Merkür <laughs> Koç burcunda. Yani Boğa burcunu düşündüğümde aklıma doğa, ses, toprak, işte fiziki eşyalarımız, yatırımlarımız, borsa, rutinler, bazen de bu rutinleri değiştirmeye hevesli olmamak gibi özellikler aklıma geliyor. Bu bakımdan yani zihnimiz, düşüncelerimiz ve iletişim şeklimiz Boğa burcunun bu nitelikleri doğrultusunda ifade edilebilir. Yani bir nevi o hızlan başlanmış ya da işte retro dönemiyle yeniden fikirlerin masaya yatırıldığı dönemde oluşan her türlü düşünceler, projeler ve iletişim şekillerinin bir nevi artık daha böyle sağlam temellere oturtulduğu bir dönemden de bahsediyor olabiliriz. Bu noktada sizlerle Merkür'ün Boğa burcuna geçişinin olduğu haritayı paylaşmak istiyorum. Şöyle bir şey, baktığımızda bu haritaya Merkür Boğa burcunda ilerlemeye devam edeceği için bu dönemin bir süresinde Venüs gezegeni, ki Boğa burcunun geleneksel yöneticisi olan Venüs gezegeni halen Boğa burcunda ilerlemeye başlayacak. Bu anlamda da Merkür'ün en azından giriş haritasında pratik değerlerin sağlam temelli sevgi, barış, estetik yaklaşımların sözlü ve yazılı ifadelerimizde etkisinin büyük olabileceğini söylemekte yarar var. Aynı zamanda bu giriş haritasında yine gördüğümüz gibi bu Boğa burcunun, bu boğanın simgesi, Boğa burcunun oldukça etkili olduğu görülüyor ki yine bizi Venüs'e geri getirecek. Venüs'ün de yine bu giriş haritasında etkili olduğunu söylemekte yarar var Boğa burcunun yöneticisi olarak. <laughs> Bu arada pardon, buradaki önemli bir kavuşum da daha çok orijinalliğin simgesi olan Uranüs gezegenin ya da inovasyonların, teknolojik gelişmelerin, bazen de baş kaldırmaların gezegeni olan Uranüs geçişlerde daha çok beklenmedik sürprizler ya da değişiklikleri de sembolize edebiliyor. Bu anlamda Uranüs'ün bizim kendimizi ifade ettiğimiz kimliğimizi ve nasıl bir nevi toplum içinde ışıdığımızı gösteren güneşle olan kavuşumu da, yani boğa ile ilgili olan konularda dediğim gibi ses olabilir, aynı zamanda böyle günlük rutinlerimiz olabilir, birebir böyle sıkı sıkıya bağlı olduğumuz rutinler olabilir ya da işte ne bileyim bahçe ile ilgili olan konularda olabilir. Böyle beklenmedik değişiklikleri yapıp kendimizi farklı bir şekilde ifade ettiğimiz bu alanlarda bir dönemden bahsediyor olabiliriz. Bu da başlangıç haritasındaki olan bir etki tabii ki. Sonuçta yani tabii ki bu geçişin bizim kişisel olan doğum haritalarımızda nasıl bir etkisi olduğu daha önemli. Çünkü <laughs> yani başka olan gezegenlerle ya da işte noktalarla, açılarla olan bir etkileşimi varsa tabii ki bizim için ifadesi bambaşka olabileceği gibi daha yüksek tonda da olabilir. Onların hepsini her zaman için göz önünde tutmakta yarar var. Bunun dışında da yine bu dönemin başlangıcında fikirlerimiz ve duygusal tepkilerimiz oldukça uyumlu gözüküyor. Bunu söylememin sebebi de şöyle. Çünkü Merkür ile Ay arasında böyle tatlı güzel bir üçgen açı var. Öte yandan iletişim şeklimiz dönüşümümüzü ya da kendimizi de kendimiz için yapmış, kendimizden çok aslında bütün genel olarak toplum için yapmak istediğimiz değişiklikleri yeniden gözden geçirmek istediğimiz yol ile çelişiyor olabilir. Bunun sebebi de yine Merkür'ün bu sefer Plüton'la kare açısı yapmasından dolayı. Plüto çünkü tamamen değişiklikler, bazen işte bir şeyleri yıkıp yeniden kurmayla alakalı olabileceği gibi bazen de tabuların yıkılmasıyla alakalı olabilir ama şu anda retro döneminde olduğu için bu daha çok bunu fiziken ya da zihnen yapmaktansa daha çok bu söz konusu olağan dışı değişimler konusunda kendi kendimizle ya da başkalarıyla fikir teatisi yaptığımız bir dönem olabilir ki bununla bizim bu değişim dönemiyle zihnimiz aynı frekansta olmayabilir bu dönemin başlangıcında en azından. Şimdi bu paylaşımı sonlandıracağım. Bir de şöyle bir şey var. Her ne kadar bu geçiş dönemi kısa olsa da 15 Mayıs ile 3 Haziran arasında yaklaşık 19 günlük bir dönemde yine de bizim kişisel hayatımızda etkilerini anlamak açısından doğum haritamızda Boğa burcunun bulunduğu ev ki o hangi yaşam alanına etki ettiğini gösteriyor. Diğer sabit burçlarda eğer yerleşimlerimiz varsa, ki diğer sabit burçlar derken Aslan, Akrep ve Kova burçlarından bahsediyorum. Ve doğum haritasındaki Merkür gezegeninin pozisyonu, hangi evleri yönettiği, hangi hayat alanlarında etkili olduğunu gözden geçirmekte her zaman için yarar var. Çünkü böylelikle bu dönemin, yani şu Merkür'ün Boğa burcunda ilerlediği dönemin hayatımızdaki etkisini böylelikle daha iyi anlayabiliriz. Yani kısa bir dönem, dediğim gibi yavaşlamanın olduğu bir dönem ama bir yandan da bazı konuları daha fazla oturtabileceğimiz ve sağlam temellere koyabileceğimiz bir dönem gibi gözüküyor. Umarım sizler için, hepimiz için güzel bir dönem olur. Şimdilik benden bu kadar. Önümüzdeki hafta içinde dediğim gibi Güneş İkizler Burcu'nda ilerlemeye başlayacak. O konuyla ilgili bir kaydım muhakkak olacak. Bir de aynı zamanda Jüpiter gezegeninde bir yıl gibi uzun bir zamandan sonra burç değiştirecek ve İkizler Burcu'na geçecek. Onunla ilgili de muhakkak bir kaydım olacak. Onun dışında İkizler dönemiyle ilgili olan astrolojik olaylarla ilgili, yani gökyüzünde neler olduğu ile ilgili takvimimi hazırladığımda zaten bunu da sizlerle paylaşacağım. İyi bir hafta olmasını diliyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bye bye.